Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle akademisyen, mizah anlayışı çok iyi olan birini şey yapacağım. Onun adı Tuğrul Hakyemez. Evet, şimdi onu çağıralım. Evet, birazdan sizinle olacak. Evet, geliyor. Geliyor. Evet. Tuğrul Hakyemez.
<laughs> Merhaba.
Merhaba Tuğrul Hakyemez.
Merhaba Işıkçım, nasılsın?
Evet. Evet. Merhaba. Nasılsınız? Nasıl geçiyor?
Vallahi karantinaya alışmaya çalışıyoruz Işıkçım. Ee, yaklaşık yetmiş seksen gündür evdeyiz.
Hmm.
Çok nadir olarak dışarı çıkıyoruz. O da böyle hava almak için oluyor genellikle. Ama eve bayağı alıştık sayılır. Yeni normale alışıyoruz.
Evet, hemen o zaman başlayalım.
Başlayalım nasıl isterseniz.
Mizah deyince aklınıza ne gelir Tuğrul Bey?
Mizah deyince aklımıza tabii ki en basit anlamda güldürü gelir. Ama mizah biraz daha güldürüden de ötesi bence. Mizah insanlara gerçekleri daha doğrusu güldürerek anlatma şekli diye düşünüyorum ben. Çünkü insanlara gerçekleri kızar gibi anlatmak ya da böyle yalın bir şekilde anlatmak insanlara mutsuz edeceği için ve insanların gerçekleri kabul etmesini zorlaştıracağı için insanları güldürerek daha sempatik bir şekilde, daha pozitif bir şekilde insanlara gerçeği anlatma sanatıdır diye düşünüyorum. Aynı zamanda gerçekleri anlatarak da insanları zihinsel olarak aydınlatmayı amaçlar diye düşünüyorum ben şahsen. Bu şekilde yorumlama, bu şekilde mizahla ilgili.
Evet. Beğendiğiniz mizahçılar ve mizah yazarları kimlerdir Tuğrul Bey?
<laughs> E, valla e, aslında ağırlıklı olarak tabii bizim jenerasyonda derin iz bırakan Cem Yılmaz vardır. Kendisi stand-upçıdır. Ama bizim kültürümüzde işte daha önceki işte meddahlar vardır mesela, işte orta oyuncuları. Bunlar da işte komik hikayeler anlatırlar. Nasrettin Hoca vardır mesela. Mizahi e, olarak öne çıkanlardan. Çocukluktan bu yana sıklıkla okuduğumuz. E, onun dışında karikatüristler daha çok. Ben karikatürü çok sevdiğim için karikatüristleri daha çok takip ediyorum ve e, onların mizahını beğeniyorum. Mesela Umut Sarıkaya, Yiğit Özgür, Selçuk Erdem gibi e, ünlü, güzel karikatüristler vardır.
Hmm.
Onların karikatürlerini takip ederim ve mizahlarını da severim. Özellikle Umut Sarıkaya hatta.
Peki neden bu mizahçıları beğeniyorsunuz?
Bu mizahçıları neden beğeniyorum? Çünkü bizim göremediğimiz şeyleri, hayatla ilgili bizim göremediğimiz ayrıntıları bizim düşünemediğimiz şekilde bize sunmaları hoşuma gidiyor. Yani hayata karşı duyarlı olmaları aslında hoşuma gidiyor. Hayatı bizimden farklı şekilde görüp bize farklı ya da daha komik şekilde anlatabilmeleri hoşuma gidiyor. Daha çok tespitleri diyebilirim.
Hmm. Peki kendiniz komik buluyor musunuz?
Yani hayatla ilgili, günlük yaşamla ilgili yapmış oldukları tespitleri. Efendim?
Peki kendiniz komik buluyor musunuz? Ve buluyorsanız nedenleri nelerdir?
<laughs> Kendimi komik e, buluyorum. Özellikle e, keyfim yerindeyse çok komik bir insan olabilirim yani. Peki neden komik olmak istiyorum diye sorarsan da insanlara yüzünde bir gülümseme yaratmak benim her zaman çok hoşuma gitmiştir. Yani insanları güldürmek, insanları mutlu etmek bence çok güzel bir şey.
Hmm.
Zaten insanlar yeterince...
Çok güzel bir şey bu.
Evet, evet, aynen öyle. Yani insanlar zaten yeterince günlük hayatta e, gerilim, stres yaşıyorlar. Dolayısıyla insanları güldürmek, insanları bir anda olsun mutlu etmek bence çok güzel bir şey. Onun yüzünden seviyorum.
Mizahınızı geliştirmek için neler yapıyorsunuz Tuğrul Bey?
Mizahımı geliştirmek için böyle bilinçli bir çaba sarf ettiğimi söyleyemeyeceğim. Lakin tabii e, özellikle işte okuyoruz. En, en önemlisi o. Çünkü mizah aslında e, olan şeyleri, gerçekleri insanlara farklı şekilde anlatma yeteneğini de beraberinde getirdiği için e, insanlara farklı şeyler anlatabilmek için çok okumak lazım. Farklı şeyler yazanları okumak lazım. Ayrıca tabii ki karikatür bence çok önemli. Yani mesela hayatı daha karikatürize, daha komik bir şekilde görmek için e, hayatı komik gözden gören insanların yazdığı, çizdiği şeylere bakmak gerekiyor. Dolayısıyla bunları takip etmiyor değilim. Evet, bunları takip ediyorum. Bir de tabii şimdi artık son zamanlarda sosyal medyadan da takip ettiğim bazı hesaplar var. Komik olarak e, video formatında işte komiklikler sunan stand-upçıları falan takip ediyorum.
Ailenizde mizah anlayışını beğendiğiniz bir kişi var mı? İşte torunum, yeğenim, torununuz yoktur bu yaşta tabii ki de.
Ailem... <laughs> Evet, evet. Sorunum yok tabii ki. Olabilirdi de. Ee, aslında var. Mizah anlayışını sevdiğim insanlar var. Yani mesela atıyorum e, eşim var. Eşim mizah anlayışını seviyorum. E, abimin, Yavuz abimin mizah anlayışını seviyorum. E, daha sonra baldızımın, eşimin ablasının mizah anlayışını seviyorum. E, bu tarz şeyler. Yani bunların mizah anlayışı güzel, kafama uygun insanlar. Bunlarla en azından kendi yaptığım mizahımı paylaşabildiğim insanların da e, bana yakın mizah anlayışları olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla onları da beğeniyorum.
Evet. Peki mizaha olan ilginizi ne zaman keşfettiniz Tuğrul Bey?
<chuckles> Aslında e, çok ilginç bir hikayem var bu konuda. E, ortaokuldayken bizim Türkçe öğretmenimiz e, yıl sonu müsameresi için skeç yazılmasını istemişti bizden, öğrencilerden. Ben de daha ilk o zaman yazmıştım bir skeç. E, hatta konusu da böyle bir absürt komedi üzerinde, absürt komedi türündeydi. İşte e, Kara Murat'ın e, yeni bir kaleyi e, bir rekorla fethetmesini konu alıyordu. Ama <chuckles> mizahım anlaşılmadı. Yani hoca da <chuckles> kendisi tercih etmedi yıl sonu müsameresinde böyle bir şeyi e, evet sergi, sergileme ya da oynatmaya kendisi şey yapmadı.
<laughs>
Çünkü içinde evet o yaşa göre belki de e, daha böyle alaycı e, öğeler vardı. O yaştaki belki şeyler için daha böyle rahatsız edici öğeler de vardı. Onun için te- tercih etmemiş olabilir. Ama e, ilk şeyimi yani bu konuda e, şey yaptığımı yani bu konuda bir yeteneğim ya da ilgim olduğunu o zaman keşfettim diyebilirim. Zaten mahallede de genelde komik bir çocuktum ben. Espri yapmayı becerebilirdim yani. Evet, bu şekilde.
Çok komik bir öyküydü.
<chuckles> Evet, bence de şimdi düşününce bana da çok komik geliyor.
<laughs>
<chuckles>
Mizahçı olmak isteyen kişilere tavsiyeleriniz var mı?
Yani ben e, tavsiye ederken ben kendim yaptığım şeylerden yola çıkarak e, bir, birkaç öneride bulunabilirim. Böyle mizahçı olduğuma yönelik bir iddiam olmamasına rağmen bence okumak çok önemli. Okumak, takip etmek çok önemli. Mizah çünkü yani hem e, okuduğumuz edebi eserlerden besleniyoruz. Mizahçılar bence öyle. E, bir diğeri kesinlikle günceli de takip etmek gerekiyor. Yani mesela mizahın bir türüdür. Özellikle güncel politik geliştirmeleri, gelişmeleri e, eleştirebilmek için güncel gelişmeleri takip etmek gerekiyor. Bunları takip edilebilir. Bir de bence e, günlük hayatın içerisinde de farkındalığımızı çoğu zaman kaybediyoruz ama günlük hayatta bence çevremizi gözlemleyerek de gözlem yeteneğimizle aslında bol bol gözlem yaparak çok komik şeyler keşfedebiliriz. Bu da bizim e, mizahı geliştirmemize neden olabilir. Ama bunun için de tabii günlük hayattaki ayrıntıları yakalayıp da bunu komik bir şekilde dile getirmek için de bence en temelde yine okumak gerekiyor diye düşünüyorum.
Hmm.
Hı hı.
Peki. Sizce ülkelerin, toplumların kendilerine has mizahı var mıdır? Yoksa mizah evrensel midir?
Öncelikle bu mükemmel soru için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir soru, çok güzel hazırlanmış bir soru e, bu arada.
Asıl ben teşekkür ederim.
Evet, yani bu konudaki cevabım da şu şekilde. Ee, evet, evrens yani evrensel bir tarafı var mizahın. Sonuçta e, mizah öğeleri var, mizahın tarzları var. Mesela kara mizah. Kara mizah daha çok e, trajik olayları konu alan e, ve bunlarla daha çok alay etmek yoluyla bu işte az önce konuşmanın başına bahsettiğim gerçeklikle mücadele etme yöntemidir mesela kara mizah. Diğeri bu durum güldürüleri vardır. Yani mesela bir adam yol en basiti, örnek çizgi filmlerde çok gördüğümüz üzere yolda yürürken işte muz kabuğuna basar ve e, kontrolsüz bir şekilde kaymaya başlar. Yol üzerinde pek çok şey devirir falan. Bu da bu durum güldürüsüdür mesela. Yani evrensel öğeleri bunlar temelde. Ama e, kültürel şey de şu şekilde değişiyor. Kült, e, her ulusun, yani her kültürün bence farklı ağırlık verdiği e, tarzlar var. Örneğin işte Amerikan ekolünde biraz daha böyle durum güldürüsüdür. Yani muz kabuğuna bayıp basıp e, kayma şeklinde mesela bir mizah anlatılır. Filmlerde de o şekildedir. Mesela Türk e, mizahında biraz daha böyle kelime oyunudur yani. Ya da işte bir durumu böyle hiciv etme. Zaten hiciv kültürü bizim e, Osmanlı'dan bu yana kültürümüzde olan bir olgu olduğu için işte hiciv kültürü çok vardır, baskındır. Yani dolayısıyla şunu demeye çalışıyorum. Evrensel olarak parçaları vardır. Yani evrenseldir parçaları, mizah oluşan unsurlar. Lakin bu ağırlık verilen unsurlar kültüre göre değişir diye düşünüyorum ben. Bu şekilde.
Hmm. Güzel bir cevap ve güzel bir soru daha geliyor.
Evet. Sabırsızlanıyorum.
Sevdiğiniz mizah kitapları ya da dergileri nelerdir? Bunlara örnekler verebilir misiniz Tuğrul Bey?
Tabii ki, tabii ki verebilirim. Tabii ki verebilirim. Yani bizim çocukluğumuz ve gençliğimizde e, karikatür dergileri, yani benim doğduğum süreçten işte benim artık yetişkin olduğum sürece kadar, yani iki bin on üç iki bin on dörde kadar e, mizah dergileri aslında ülkenin gündemine yön verirdi. Hatta çok da konuşulurdu, çok sık satın alınırdı vesaire. Yani bizim jenerasyon, özellikle işte seksen iki bin arası doğan işte Y kuşağı dediğimiz jenerasyon mizah karikatür dergilerine büyük önem verirdi. Tabii biz de e, o yıllarda işte Leman'la, Gırgır'la, işte Lombak'la başlayıp daha sonrasında işte Penguen ve Uykusuz'la devam eden e, bir dergi, karikatür dergisi silsilesi var. İşte ben daha çok ikinci jenerasyona, yani Uykusuz Penguen jenerasyonuna yetiştim diyebilirim. E ben çocukluğumdan beri zaten ilk, hatta hatırlıyorum, abim ilk defa böyle bir cilt kitap şeklinde işte ciltleştirilmiş bir Lombak e, karikatür seçkisi getirmişti. İşte mesela onunla başlamıştı mesela ilk karikatür şeyi. İşte orada ilginç işte Kötü Kedi Şerafettin, Robinson'la Cuma gibi ilginç karikatürler vardı. Ya bir de ben hep çocukken de resimlere, görsellere çok ilgi duyan bir çocuk olarak çok ilgimi çekmişti yani oradaki şeyler.
E, işte yazılar, komiklikler vesaire. Sonraki yıllarda da ben de bir tutku haline aldı diyebilirim. Özellikle işte iki bin yedi iki bin sekiz sonrasında da işte sosyal medya platformlarında sıklıkla işte paylaşan sayfalar vardı. Onlar sayesinde de işte pek çok karikatürü takip etme şansım oldu ve yani hatırı sayılır bir birikim edindim diyebilirim. Mesela işte artık bir karikatüristi, bilinen karikatüristlerin çoğunu işte çizgilerinden tanıyabiliyorum. E, dolayısıyla bu bağlamda söyleyeceğim dergilerde işte Uykusuz, işte Penguen, daha sonra Uykusuz'dan ayrılan Umut Sarıkaya benim en sevdiğim karikatüristtir kendisi. İşte onun kurduğu Naber dergisi ve Umut Sarıkaya'nın aynı şekilde düz yazılarından oluşan benim de söyleyeceklerim var gibi mizah kitapları var. Bunları takip ediyorum diyebilirim. Biraz lafı uzattım galiba.
Yok yok, uzatmadınız. Beğendiğiniz mizah programları nelerdir? Bunun üstüne ağır gelmez diye düşünüyorum.
<laughs> Aa, evet evet. Yani şöyle, beğendiğim mizah programları da aslında bizim çocukluğumuz mizah programlarıyla aslında. Televizyonlarda daha çok mizah ağırlıklı programlar vardı bizim çocukluğumuzda. Sonraki yıllarda şimdi özellikle şimdiki zamanda artık mizah konumunu kaybetti medyada. Ama mesela çocukken ben şeyi çok severdim. İşte hatta o da mizah anlayışımı e, geliştiren programlardan, e, televizyon programlarından e, bazıları şunlardı. İşte Olacak O Kadar vardı, çok meşhurdu Levent Kırca. İşte İnce İnce Yasemince. Sonra ilk gençliğimde Dikkat Şahan Çıkabilir vardı mesela lisedeyken ben. O zaman da onu da bayağı izlerdik. Yani e, bir de o zaman internet olmadığı için tabii e, bizim sosyalleşmek için yani böyle e, maruz kaldığımız medya sadece televizyonla sınırlıydı. Televizyonda da bunlar yoğunlukta olunca insan tabii ya bunlardan etkileniyor. Benim de çok hoşuma gidiyor. Çok gülerdim. Özellikle işte e, hala böyle birkaç replik vardır mesela Olacak O Kadar'dan yirmi sene geçmesine rağmen. İşte ne koydun lan kafana gibi böyle bizim jenerasyon çok bildiği replikler vardır. Onları beğenirdim ben, evet. Aynen. O şekilde.
Bir Nisan'da hangi şakaları yaparsınız? Hangi şakaları tercih edersiniz?
<laughs> Evet, bir- o da o da apayrı bir meseledir. <laughs> Bir Nisan şakaları bizim ilkokulda çoğunlukla e, işte sınıf değiştirme şakası yapılırdı aslında bir Nisan'da. Yani işte mesela iki sınıf anlaşıp işte sınıflar yer değiştirirdi. Böylelikle hocalara şaka yapılmış olurdu işte. Bu şekilde bir şaka yapılırdı. E, sonra ortaokulda biraz daha böyle ergenlik başlayıp da kontrolden çıkınca özellikle erkek çocuklarda bu oluyor. Kontrol kaybı. İşte osuruk bombası gibi şeyler vardı. Çok iğrenç. E, çürük yumurta gibi kokan osuruk bombaları atılırdı. Çok çirkindi, çok kötü dönemlerdi onlar. Sonra lisede de işte şey olmuştu. İki sene üst üste bir kere tutunca işte ikincisinde <laughs> çek devam filmi gibi iki kere böyle bayılma numarası yapmıştım ben. İşte iki arkadaşım dersin ortasında sesli bir şekilde tartışmaya başlar. Ben ayırmaya çalışırken bayılırım falan. O şekilde bir senaryo, böyle bir şakalar falan. Tabii muhtemelen hoca da hiç inanmazdı. Biz de bayağı salak bulurlardı ama <laughs> bence komik diye. Şimdi düşününce. O şekilde.
Lise öykünüz çok komikmiş. Beni güldürdünüz.
<laughs> Evet. Evet evet özellikle bir tanesini muhtemelen hoca anlamıştı. Beni böyle bayağı e, camdan dışarı sarkıtmıştı işte madem bayıldın nefes al diye. O, o bir Nisan'da çok soğuk bir bir Nisan'da on beş dakika boyunca burnum falan donmuştu yani. Ya kendime gelene kadar.
Oo.
Evet. <laughs> Komikti şimdi düşününce. Komikti.
Şaka, şaka doğaçlama mı yapılır yoksa şaka yapmak için özel bir çaba mı sarf edersiniz?
Evet. Ee, vallahi benim düşüncem bu konuda şu şekilde. Kesinlikle şaka e, yapmak için çaba sarf edilmemeli. Ama e, illaki gerçekten insanları güldürmek istiyorum diyorsanız da sarf edildiği belli edilmemeli. Çünkü çok eğreti duruyor. Yani siz insanlara şaka yapmaya çalış, yani çok zorlarsanız şaka yapmak için e, o biraz eğreti durabilir ama işte az önce bahsettiğim gibi belli başlı kaynaklardan beslendiği için insan mizah duygusu geliştiği için zaten doğal olarak, doğaçlama olarak insan belli bir durum karşısında verdiği tepkiler komik olabiliyor. Yani burada işte zorlama olunca evet insanlar e, yani bu genel olarak söylüyorum biraz böyle hani eğer sizi seviyorlarsa hani çok böyle e, ayıp olmasın diye gülebilirler ama hani kaliteli şaka biraz daha doğaçlamayı beraberinde getiriyor diyebilirim. Ya da işte şöyle bir hilesi var. Yani insanları aslında o şakayı yapacak e, konuma, düşünceye sevk edip o noktada şaka yapmak. Ama bunu kesinlikle çaba sarf edildiği belli edilmemeli. Bence temel şey burada bu.
Hmm. Mizah doğal bir yetenek midir diye sorsam biraz komik olacak.
<laughs> Mizah doğal bir yetenek olabilir gerçekten. Çünkü ben hep mesela şunları mesela yazarlar için okuduğum yazarlara da imrenirim her zaman. Yani ikimiz de mesela atıyorum aynı ağaca bakıyoruz ama bir insan o ağacın e, işte güneş ışığı altındaki rüzgarla beraber e, atıyorum yani e, sallanan yapraklarında çok ilginç anlamlar çıkarabiliyor. Çok iyi tasvir edebiliyor. Ama benim gibi mesela şu an az önce tasvir edemediğim gibi hani çok daha böyle sade, yalın bir şekilde bakan insanlar da var. Dolayısıyla mizah da bu şekilde. Yani iki insan aynı olaya bakabilir. Birisi olaydaki mizahı çok rahat görebilir. Ama diğeri o kadar kolay göremez. Ama şu da demek değildir. Bence e, yeterince işte okumak, izlemek, işte mizahi e, konular üzerine kafa patlatmak, yani bunun üzerine çaba sarf etmekle de bence mizah geliştirilebilir kesinlikle. Çünkü insanlar, özellikle kitleler bence çok karmaşık değil. Bazı kurallar var komik olmak için. Az önce bahsettiğim durum güldürüsü gibi. İşte durum güldürüsü öğelerini belli bir sıraya kurallı bir şekilde dizdikten sonra insanların gerçekten yüzlerinde gülümseme yaratabiliyorsun yani.
Hmm. En beğendiğiniz mizahi replik nedir?
Aa, pek çok var aslında. Bu çok güzel bir soru. Yani pek çok var. Ee, özellikle işte benim en sevdiğim Yeşilçam komedi filmi Süt Kardeşler'de vardır. İşte o zaman Gulyabani sizsiniz. Aslında orada bir durum güldürüsü vardır ama mesela repliklerle de desteklenmiştir. O zaman Gulyabani sizsiniz. E, evet benim. Ya da işte bir dönelim istersiniz gibi. Saçma ama e, konuşarak komik hale getirilen e, işte replikler vardır. İşte mesela Leyla ile Mecnun'da işte mesela dizilerden bir örnek vermek gerekirse Leyla ile Mecnun'da işte mutluluk yakında olabilir diye bir replik vardır ki çok bence dizi tarihinin en komik sahnesidir o da. Orada da çünkü e, aynı şekilde durum güldürüsü vardır ama absürtlük de vardır bir yandan işte sahnede. E, diğerinde karikatürler tabii pek çok karikatür var da kimileri zaten <laughs> evet, çok karikatür biraz daha böyle e, müstehcen şakalar yaptığı için burada paylaşamıyorum. Lakin işte, işte kosinüs mu o, işte dayımlar sözlüğü gibi ya da işte böyle enteresan e, gerçekten komik karikatürler var. Yani o şey şeyler, replikler var ama dediğim gibi e, bunları burada paylaşmak pek uygun olmayacak galiba.
Sizce mizah öğretici midir?
Aynı e, cevabı burada da vereceğim. Özellikle çaba sarf etme konusundaki cevabı. Yani mizah öğretici olmamalıdır bence. Yani olsa da hissettirmemelidir. Çünkü insanlara sonuçta e, bazı şeyleri e, mizah kisvesi ya da mizah örtüsü altında anlatmaya çalışıyoruz. Yani böyle öğretici olmaya çalışmıyoruz. Çünkü insanlar e, kendilerine, özellikle bizim jenerasyondaki insanlar kendilerine bazı şeylerin dikte edilmesini, öğretilmesini sevmiyorlar. Yani bu şekilde. Mesela mizah onlara farklı şekilde anlatarak onların kendi düşünmesine e, sevk etmesi gerekiyor. Yani bir şey, özellikle bir şey öğretici bir şekilde yapılmaya çalışıyorsa mizah bence kesinlikle katkısı olmayacaktır.
Hmm.
Yani insanlar bunu kabul etmeyecektir. Bir şekilde insanlara bu e, itici gelecektir yani. Kabul edecekleri varsa da o fikri kabul etmeyeceklerdir. Onun için dediğim gibi mizah öğretici olmamalıdır diye düşünüyorum.
Hmm.
Evet.
En son olarak bir şaka yapmak ister misiniz? Bu da bir soru. Yani soru.
Ee, evet, bir şaka yapmak isterim. Aslında bir fıkra var. Bizim kültürümüzde çok yeri olan e, bir fıkra var. Şey, temel fıkralarını bilirsiniz. Yani çocukluğumuzdan beri anlatılan. Ha bir de tabii evet bizim kültürümüzde hep komiklik vardır zaten. Az önce ondan bahsetmeyi unuttum. Yani çocukken e, zaten mahallede abilerin anlattığı fıkralar. Daha sonra televizyonda izlediğiniz mizahi pro, yani komik komedi programları, işte diziler, işte okuduğunuz karikatürler vesaire zaten bizi mizahçı e, olmaya itmiştir. Yani Türk toplumu zaten yani dünyada bence hatırı sayılır bir mizah e, seviyesine ulaşmasının ben bunda büyük payı olduğunu düşünüyorum. İnsan neye maruz kalıyorsa, neye çok kafa patlatıyorsa o konuda gelişiyor. Neyse lafı fazla uzatmadan şöyle bir şey var, komik bir fıkra var.
Ee, şöyle diyor. Karadenizli elemanımız yani Temel'i polis çevirir. Polis der ki hız limitini aştınız beyefendi. Ehliyet ruhsat alabilir miyim? Temel der ki ne ehliyeti hemşerim? Bu araba çalıntıdır. Ehliyetim falan da yok. Gerçi bir torpidoya bakayım da belki silahın altında vardır bir şeyler. Polis silah mı? Temel der ki ya bagajda iki tane ceset var da. Polis hemen ekip çağırır. Amirine anlatır her şeyi. Amir gelince bizimkisi hemen ehliyetin ruhsatını çıkarır. Torpidoyu, bagajı da gösterir. Bakmışlar ki hiçbir şey yok. Amir polise sorar. O kadar şeyden ortalıkta hiçbir şey yok. Oradan bizim eleman atlar yani Temel. Şimdi bu size hız yaptı falan da demiştir. Mesela. Bu, bu da mesela ilginç yani şey olarak. Hatta biraz da Amerikan tarzıdır mesela. Bu burada bir durum güldürüsü vardır. Kelime esprisi yoktur yani. Ama tabii komik olmadı. <laughs> Komik olmadı gerçekten değiştirmez. <laughs> İşte mesela bu da mizahtır, anladın mı? Yani mesela bir espri yaparsın. Esprine kimse gülmez. Esprine kimse gülmemesi insanları çok güldürür. <laughs> Mesela <laughs> işte bunun gibi. Ya bu da mizahtır, anlatabiliyor muyum? İşte o noktada ya mesela şöyle, e, şu da bir bence taktiktir komedyenler arasında. Bir şey anlatır ve kimse gülmez. Mesela kimse gülmediği de normalde insanın yüz suratı düşmesi gerekir ama bir mizahçı şunu yapar. O durumla alay eder mesela. Evet ben de mükemmel bir şey anlattım falan deyip böyle bir kahkaha patlatır. Bu insanları güldürür mesela. Bunu mizahçılar çok yapar. Benim de gözlemlediğim kadarıyla bu yapılan bir şeydir yani.
<laughs> Evet, programımızın sonuna geldik. Evet, herkese iyi akşamlar, iyi sabahlar, iyi öğlenler.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir röportajdı. Teşekkürler Işık.
Evet. Evet, teşekkürler Tuğrul Bey. Evet, programımızın sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Videomu likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.